Neriman. Bak bu böyle olmaz. Bana dün akşam neler olduğunu anlatır mısın? Gizlemeden, saklamadan.
Macit, dün her şeyi anlattım işte sana.
Biliyorum aşkım. Ama benden bir şey saklıyormuşsun gibi. Dün annemle konuştuktan sonra bir tuhafsın. Dün geceden beri düşünüyorum. Ne oldu? Sana ne söyledi? Anlat lütfen.
Macit, annen, annenle ne konuştuysak hepsini anlattım işte sana.
Neden böylesin peki? Sanki benim sevgilim gitmiş yerine gergin, tedirgin birisi gelmiş.
Annenle konuşunca aklıma babam geldi. Kendi evime gidememek beni gerçekten çok üzüyor. Bu yani bu kadar.
Sevgilim, üzülüyor olabilirsin ama lütfen beni de anla. Bir şey varsa öğrenmek istiyorum.
Bilmediğin hiçbir şey yok. Tamam?
Akşam görüşürüz.
Görüşürüz.